<laughs> Why are you running? Oha ya, yok artık. Eee gol mü girecek oradan? Şaka yapıyorsun. Bu ne oğlum? Shrek Bad Boy. Oha oha. <laughs>
<laughs>
Hepinize Misyon kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Brawl Stars, TikTok, komikimsi videolarla birlikte karşınızdayım. Ve bu serinin altıncı videosu oluyor sanırım. Birbirinden güzel eğlenceli videolar izleyeceğiz ama ondan önce kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutma. Ama her şeyden önce bir önceki videomuzun çekilişini yapalım. Yoruma düşüncenizi ve I D'nizi yazıyorsunuz. Bir sonraki videoda aranızdan bir kişi arkadaş ekliyorum ve bakalım bu videoda kimi ekleyeceğiz? üç yedek ve herkesi bir kere sayıp başlatıyorum. Bunu her videoda yapıyorum arkadaşlar. Siz de kesinlikle aşağıya düşüncenizi ve I D'nizi yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda belki sizi ekleyebilirim. Evet, çekilişimizi başlatıyoruz. Bakalım kazanan arkadaşımız kim çıkacak? Kimi ekleyeceğiz bugün acaba diyoruz ve kazanan kişi Koya Tempo çıktı. Abi hayırlı olsun, bir dahaki de D J Ems alabilirsin. Hem de indirimde demiş. I D'sini de bırakmış gördüm. Onun dışında şu anda yedek kazananlar da çıkmak üzere. Son kazananımız da çıktı ve Koya Tempo'nun I D'sini bulup ekliyorum. Evet, bu arada yeni yeni bir şey keşfettim şu anda. Şöyle üstüne gelince mesajın hepsini gösteriyormuş abi.
Bu akşam ölürüm beni kim
Ben hep eskiden gidiyordum kanaldan falan buluyordum. Aga be. Tamam, şurada I D'si var arkadaşlar, bakın görüyorsunuz. Hemen oyuna geçelim, ekleyelim. Evet, şimdi oyunumuza geldik ve arkadaşlar bölümüne gelip I D'sini yazıyorum. Koya Tempo'nun I D'sini yazdım. Arkadaş ekle dedim. İstek gönderdim dostum, teşekkür ediyorum. Şimdi geldik efsane videoları izlemeye. Kanal R O Brawl Stars, aşağıya linkini koyacağım arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Efsane videoları var, başlayalım. Evet, iki bin yirmi üç olduğu için şu anda güzel bir şey yapmışlar şöyle. Tatlı tatlı kardeşim.
Oh dear.
sekiz yüklü Edgar, bak dikkatinizi çekeyim. Bu nedir ya? Evet, mükemmel ya. Güzel güzel abi. Evet. Search. Ne yapıyorsun ya? Lan Search, bayıldın. Güzel güzel aldılar. A- Ankara Messi. Messi. Ankara Messi hadi. İşte Ankara gücü ya.
Hani espri.
Güzel. E, et kafalı bas. <laughs> Bir tane daha. Nice. Güzel aldı.
Ne oluyor şu anda bakayım. Grom. Carl hayır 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 hayır. Allah seni davul etmesin ya. Lan oğlum. Mükemmel. Oh shit. Atarsın onu. Mükemmel. Pro adam pro. Baba pro. Eee şimdi ne olacak? Atamayacak mı? Bu ne oğlum? <laughs> Bunu niye koydun kanka? Lan sen var ya. Evet.
I'm gonna do what's called a pro gamer move.
Şu an kime bakmam gerekiyor? Ha, Carl şu an matematik hesabı yapıyor. <laughs> Lan oğlum. Aa, bu, bu nasıl bir görüntü oğlum? Evet, Mortis'lerin hazin sonları. Ha, kimse de ölmüyor. Anladım abi, anladım. Peki. Tamam git bırak abi, bırak. Ne yapıyorsun ya? <laughs> Lan oğlum. Ha tamam güzel. Dynamaster. Search. Ay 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 ay. Adamı ağlattı ya, ağlattı ya. Kral be. Şa. Oğlum vursana ha. Make make. Güzel. Makota. Makota'yı yedi şu anda. Makota. Oo, Tommy Totti de bu şu an yedi Makoto'yu. <laughs> Nutella geliyor. Of, Nutella'yı da yedi ya. Lan adama bak be. Helal olsun. İyi oynadı. Sektirerek alır balonla bu adamı. <clears throat> Dislike atıyor.
Look, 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 look at this. Somebody come look at this.
Bak. Çok güzel. Oy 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 mükemmel aldı lan. Helal. Dislike'ı geri şey yaptı ona. İade etti. Eee yukarı. Çok gereksiz bir aksi ya. Bazen belki iyi kullanılıyor olabilir ama bence çok saçma. Diğeri varken. Eee atın onu. Ay kör oldum. <laughs> Kör oldum. Eee Çat çat. Öler tamam, sen öldün. Güzel. Oh, görüntüye bak ya. Uf. Ay bu ne oğlum? Va ay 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 ölecek ya. İşte hazin sonu. <laughs> Bu nasıl bir görüntü oğlum? Evet. üç yüz I Q Dynamike.
Güzel aldı lan. Vallahi güzel aldı. Aks da atabilirdi ama olsun. Admin geli. Anonymous. Gel bakalım. <laughs> Bakalım admini bayıltabilecek mi Edgar?
Look, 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 look at this. Somebody come look at this.
Atma atma. Ama hızlı koşuyor oğlum Edgar. Ay çok leş oynadı Edgar. Bu arada. Pedro bayılır. Bayıldı. Aman aman aman. Ne oluyor? Kim birinci? Ya göstersene onu bana ya. Tamam. Şu anda Dızcı Leon. Ee, Vınturizmci Leon. Gözlerimi yıkayabilir miyim?
Do it. Do it.
Oh. Oh shit. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Kanka. Kanka vursana.
Oh shit, not good.
<laughs> Lan oğlum ya. Tamam güzel. Lan bir de çağ dislike at Keko. <laughs> Tamam. Kardeşim bu neyin kafası ya? Tikin kafası. Ya bu espri için iki saniye falan düşündüm arkadaşlar. Evet. Perquito. Ya öleceksin ya, öleceksin ya. Hakikaten. Gene geldik. Mortis versus Poco. Dynamike de vurmuyor bak, görüyorsun değil mi? Keko. Heh. Ama ha, gol yediniz ama orada. Ee. Bu ne oğlum? <laughs> Evet, takım olan kankilerim. Ya takım olursan öyle olur. Oldu lan. Aldı lan, hakikaten aldı ha. Aga be. Bakıyoruz. Ee. Attı ki, attı ki. Aa! Aga be lan oğlum. Üzdü. Mortis, Mortis alır ki ya. Alamadı. Ah! Ah! Ne oluyor uşağım? Çok güzel attılar. Helal olsun, bravo. Tebrik ediyorum. Hı? Hı? Ah! Collette'i kes. Va adam çok iyi oynadı oğlum. Güzel denk geldi.
İnanılmaz ya, inanılmaz. Bum çıka bum çıka. Person ölme. Lan öldü. Aa, aa. Aa. Girdi ki. <laughs> Güzeldi. Aa, aa öldü. Balon, balon ke. Aa, aa. <laughs> Havada dislike atarken bayılması peki. Aman aman aman. Bir daha sektirecek. Oo, mal oldular. Rakip G G. Sen oraya aferin. Mükemmel gaming ya.
I want to die.
<laughs> I want to die. Aynen. Max Buzz. <laughs> Tamam, güzel.
You mad? Yeah. Come at me bro.
Hmm. Evet, şu anda arada kalan bir adet ee, arada kalmadı artık. <laughs> Cortez. Tik is fun.
Oh shit, not good.
E attı ki. Oğlum Grob topu niye almadın?
Hello guys.
Why you bully me?
<laughs> Evet, acıların çocuğu içeride şu anda takılıyor. Ay yazık. Ama ne yazığı oğlum, adamlar şeyde kalacak, sıkıntı yok onlar için.
Oh, one for the collection.
Ne, ne oluyor oğlum? <laughs> Gene Colette, gene bir şeyler deniyor Colette. Oy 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 oy. <laughs> ses, ses efektleri çok iyi ya. Vay anasını. Follow Visnu yetmiş iki. Adam Instagram reklamı yapmış. Ama aldı. Helal olsun. Bravo.
Look at this dude.
Evet. Gene çalı boş sanıyor. Kral.
No, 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 no.
Hadi. Vur. Ay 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 ay. <laughs> Güzel. Yine mükemmel görüntüyle birlikte.
Still friends.
Niye, niye öyle bir şey yaptı?
<laughs> Ambulans arayın ama benim için değil dedi orada Allah oğlum.
About to end this man's whole career.
Mükemmel. Fight.
Do a barrel roll.
Bu Fuego az önce de vardı herhalde.
Why are you running? Why are you running?
<laughs> Why are you running? Oha ya, yok artık. Eee gol mü girecek oradan? Şaka yapıyorsun. Bu ne oğlum? Shrek Bad Boy. Oha oha. <laughs> Mükemmel ya. Eee? Can bas, can bas, can bas, can bas.
You will never get this.
Canı gitti.
You will never get this. La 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 la.
<laughs> Güzel aldı, güzel. Taraya tarayı kes. Of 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 of. Oy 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 aman ya Rabbi ya. Abi şu Tara çok iyi iş yapıyor. <laughs> Master kill.
Somebody order a knuckle sandwich?
Bak gene. Bak gene Tara'yı görüyorsun değil mi? <laughs> Ama balon iyi iş yaptı.
Geology rocks!
Aynen abi, aynen. Onu atama bir de onu da. Oy, ne yaptın oğlum? Çok iyi oynadı lan. <laughs> I feel good.
It's me, Carl. Chill, chill. Yeah, baby.
Ah, aldı. Sen çok kötü oynadın kanka.
Run, I'm coming for you.
<laughs> Duvara ateş eden Mortis. Yani mükemmel. Aynen. Aynen kankam, bravo. Ay ay yapma be. Oha ya.
Let's go.
Yok artık ya. Ne yap? Edgar. Ne yapıyorsun Edgar ya? Ne yapıyorsun be kral? Aha yemedi lan. Helal olsun ha, bravo.
Look, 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 look at this. Somebody come look at this. Look at this.
Look at this dude. Onu hesaplamamıştır ya.
You will never get this. You will never get this. La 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 la.
What the hell?
Ay, çok kötü oynuyorsun kanka. Aa, aa.
Come on, I'm here.
Leş. Aa, püh, sil oyunu ya. Bu ne abi? Yazık vallahi kafana.
Damn, son, where'd you find this?
Altı can. Oo, güzel fake attı ama isteyerek yapmadı. Altı canı var, hala yaşıyor ya. Gabriel mal mısın Gabriel? Gabriel. Lan oğlum ya. O atama onu bir, onu atama. İşte bu ya. Aradığım zeka ya.
Let's go. I'm gonna do what's called a pro gamer move.
Tamam. Olur.
Oh shit, not good.
Ay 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 üzdü. Üzdü.
I'm a coming, I'm a coming.
I will send you to Jesus.
<laughs>
Check me out, check me out.
Shot. Aga be. Adamın ölümü ayıdan oldu. Evet, O P Dyna. At. İşte bu. Güzel güzel, tamam. Oynuyorlar.
I'm gonna do what's called a pro gamer move.
Ay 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 ay. Oo, çok iyi ama normalde de atabilirdi onu ya. Sanıyorum. Ay ay. Oğlum Mortis'i salmayacaksın kanka. Aynen, atar yoksa.
Not bad.
<laughs> O güzel pas. Onu ama yani e, Max kör ya. Oo. Dynamike al, alırsan üçünü.
You're the last one. Complete the mission.
Ee, oha hakikaten aldı lan. Helal olsun ha. Güzel aldı. Evet arkadaşlar, o zaman bu videonun burada sonuna gelelim. Dediğim gibi eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.